Dostlar selamünaleyküm. Bugünkü konumuz dropshipping. Dropshipping nedir, ne değildir? Bu videoyu çekme amacım, piyasada çok fazla bilgisiz insan var. Ne sanıyorlar? Şu şekilde ürünü bir AliExpress'ten bulacağım, kendi siteme koyacağım, satıp zengin olacağım. Bu tarz çok fazla insan var. Hiçbirini de yargılamıyorum. En başta ilk dropshipping videosu gördüğümde ben de bir bakıma öyle sandım. Ama insan işin içine girdikçe zorluğunu gerçekten anlıyor. Bunun için böyle bir video yapma kararı aldım. Bugün anlat, yani dört dörtlük anlatmaya çalışacağım size dropshipping'in ne olduğunu. Şimdi dropshipping dediğimiz bizim stoksuz e-ticaret. Nasıl yapıyoruz bunu? İlk önce AliExpress'ten bir tane ürün buluyoruz. AliExpress olur, TikTok olur, Instagram olur. Mesela TikTok'tan Made by It yazıyoruz. Orada ürünler oluyor bir sürü. Oradan buluyoruz. İlk önce ürünümüzü buluyoruz. Sonra AliExpress'e gidiyoruz. AliExpress'ten o, o ürünün ismini yazarak onu buluyoruz. Ne kadar satmış, günlük satış yapıyor mu? Bunun ayrı eklentileri var. Video yaptım onun hakkında. Günlük satış yapıyor mu? Ne kadar satmış? Değerlendirmeleri nasıl diye bakıyoruz. Eğer ürün gerçekten güzel bir ürünse, sevdiğiniz bir ürünse bu sefer C J Dropshipping'e gidiyoruz. Ürünü neden AliExpress'ten göndermiyoruz? Sebebi şu, eğer AliExpress'ten gönderirsek bir ayda gidiyor. Bunun içinde kimse bizden satış almaz. Ürün almaz. C J Dropshipping ürünü kısa bir sürede gönderiyor. Ortalama Amerika'ya yedi on beş gün içerisinde gönderiyor ama dehşet kargo fiyatı var. Örnek vermek gerekirse benim ürünüm dört buçuk dolar, ürünümün kargosu on iki buçuk dolar. Yani siz düşünün, ürünün hemen hemen üç katı kadar bir kargo parası var. O şekilde ya ürün ve kargoyu beraber hesapladıktan sonra üstüne kendi karımızı ekleyip sitemize ekliyoruz. Site ulaş-, oluşturmak da kolay bir şey değil deneyiminiz yoksa. Ben ilk seferimde bayağı uğraşmıştım yapmak için. Gene güzel bir şey çıkmamıştı ortaya. Sonra tekrar değiştirdim falan. Şu an ekranda gördüğünüz zaten benim sitem. Hemen kısaca bir göstermek istiyorum siteyi. Bu şekilde. Şimdi burada birkaç tane ürün olabilir ama ben sadece bir veya iki ürüne reklam çıkıyorum. Hepsine çıkmıyorum. Çünkü mantıksız bir şey. Diğer ürünleri sadece site dolu gözüksün diye koydum. Bu alt kısım da önemli. Burada politikalar, geri dönüş, iade şeyleri falan bulunuyor. Bu şekilde. Şimdi buradan sonra insanların en çok takıldığı yere gelmek istiyorum. Ödeme altyapısı. Bu konuyu da çoğu insan bilmiyor. Mesela bana geçen yazan bir arkadaş sanıyor ki Shopify ürününü koyacak, satacak, para Shopify'da birikecek, sonra kendi şirket açacak, çekecek. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Siz Shopify'a hangi, e, ödeme altyapısını eklerseniz oradan ödeme alabilirsiniz. Yani her yerden ödeme gelsin de Shopify'ınızda biriksin diye bir mantık yok.
Şimdi bizim Shopify'da şu an dropshipping için kullandığımız üç tane ödeme altyapısı var. Bunları açmak için ilk önce şirket açmamız lazım İngiltere'de. İngiltere'de şirket nasıl açılacağı da kanalımda var. Çok pahalı bir şey değil. otuz sterlin olması lazım. Yani günümüzde düşünün, iş kuruyorsunuz, yani kendi işinizi kuruyorsunuz, e-ticaret yapacaksınız. Bir tane dükkan açsanız ne kadar kirası var? otuz sterlin çok bir şey olarak görülmemesi lazım. Şu an T L bazında ne kadar yapıyor bilmiyorum da yedi yüz sekiz yüz bir şey yapıyor olması lazım. Şirketinizi açıyorsunuz. Ondan sonra bizim ilk açacağımız şey Wise. Wise'ı e, çoğu kişi bil-, tam olarak bilmiyor yani. Buradan ödeme alıyoruz zannediyorlar ama Wise'dan ödeme almıyoruz biz. Wise bizim bankamız. Yani diğer ödeme aldığımız yerlerden gelen para Wise'da toplanıyor. Bizim ödeme aldığımız yerler neresi? Stripe. Stripe'tan ödeme alıyoruz biz. Stripe dediğimiz nedir? Hemen gösteriyorum. Sitede en alta indiğimde sağda butonlardan tam gözükmüyor ama Visa'dan, Mastercard'dan, Discover'dan, Amex'ten, bir de Apple Pay'den, e, bunun Diners Club'dan ödeme almamızı sağlayan şey Stripe bizim. Yani çeşitli bankalardan ödeme alıyoruz. Onun için Stripe mutlaka açılması gereken bir şey. Ee, onun haricinde ne açıyoruz? PayPal açıyoruz. Şimdi PayPal açmak da kolay bir şey değil. Ban yiyebilirsiniz. Piyasada bazı kişiler bunu V P N'le yapıyor. Ama V P N'le açmayı ben tavsiye etmiyorum. Ban yiyebilirsiniz. Biz ne yapıyoruz? Proxy satın alıyoruz, V P S. Proxy dediğimiz şey ne? I P adresi. I P adresini alıp gidip Firefox'ta kuruyoruz bunu. Burada. Çünkü temelli İngiltere'de gözüküyoruz bunu kurduktan sonra. Mesela hemen bakalım. Ben kurdum. Ee, bunun videosu da benim kanalımda var. Nasıl yapılacağı. Hemen where is my I P diye baktım. Ee, neredeyim? Gördüğünüz gibi Londra, İngiltere. Bu şekilde, e, videomdan izleyerek yapabilirsiniz. I P adresini alıp, e, Firefox'ta aktif ediyoruz. Oradan PayPal'ımızı açıyoruz. Yani PayPal bizi tamamen İngiltere'de görüyor. Bir sıkıntı yaşamıyoruz. Ee, ödeme altyapıları da bu şekilde ama, e, red yiyebilirsiniz. Pes etmeyin, bırakmayın. Çünkü örnek vermek gerekirse Stripe benim hesabımı bir kere kısıtladı. Wise birkaç kere ödememi reddetti. Ortalama bir dört beş ay vaktimi aldı benim. Tekrar açmak, tekrar ödüyorum, tekrar reddediyor tarzı şeyler. Bu aşamadan sonra açtınız diyelim. Her şeyiniz tamam, ürününüzü buldunuz, web sitenize koydunuz, ödeme altyapılarınız okey. Buradan sonra reklam vermeniz gerekiyor. Şimdi bizim reklam verdiğimiz orta, e, üç tane yer var Shopify için. Tabii daha fazla platform var da bunlar mantıklı olanlar, tanıdık olanları söylüyorum ben sizin size şu an. TikTok, Instagram ve Facebook.
Şimdi Facebook reklamları en kullanılan ve en popüler olanlar. Ama Facebook'a girecekseniz çok detaylı bir araştırma yapmanız lazım. Ben şu an satış yapıyor olmama rağmen ben hala daha araştırıyorum ve hala daha bir abiden danışmanlık alıyorum Facebook reklamları hakkında. Çünkü gerçekten zor bir yer. Eğer reklam setinizi çok iyi kurarsanız, çok araştırıp belki beş dolara on tane satış bile alabilirsiniz. Eğer hiçbir şey yapamazsanız, reklam setinizi güzel kurmazsanız elli dolar verirsiniz. Gene bir sipariş bile alamazsınız. O şekilde. Ama Facebook paranız varsa girilecek bir platform. üç yüz dört yüz dolar reklam paranız varsa. Eğer reklam paranız, bütçeniz düşükse Instagram reklamları daha mantıklı. Instagram reklamları dediğimiz şey nasıl işliyor, devam ediyor bizim? Ee, Instagram'da kendi ürününüzün niş sayfalarını buluyorsunuz. Mesela örnek ver-, vermek gerekirse benimki mutfak ürünlerimden de göreceğiniz gibi. Ee, arama yerine hashtag işareti koyup mutfak yazıyorum. Oradan mutfak ürünlerine reklam veren sayfaları buluyorum. Ee, YouTube hesabımda da var iki tane sayfa. Onlara reklam verebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Ee, o sayfaları bulup işte şu kadar para karşılığında reklam veriyorsunuz. Oradan sonra sipariş alıyorsunuz. Şimdi sipariş aldığınızda çoğu kişi şöyle zannediyor. Ben de başta böyle zannediyordum. Ondan dolayı başım da yandı hatta. Müşteri siparişi verdiğinde otomatik ürün ona gidiyor. Yani sipariş parasından gidiyor ürün. Ee, o şekilde zannediyordum ama öyle bir şey yok. Sipariş aldığında bu başta Stripe için ortalama on gün, PayPal için yirmi bir günde size geliyor para. Yani siz siparişi kendi cebinizden göndermek zorundasınız. Ben bu şekilde olduğunu bilmiyordum. Sipariş geldiğinde seviniyorum ama cebimde param yoktu. Başkasından borç aradım bir süre siparişleri göndermek için. <clears throat> Ee, sipariş geldikten sonra da bu şekilde. Ee, dostlar ondan sonra bu işte süre çok önemli. Süre yani çok uzun da sürebilir. Sizin ilk siparişe ulaşmanız çok kısa da sürebilir. Ee, önemli olan pes etmemek. Mesela dört ayda ilk siparişini alan da var. Bir ayda ilk siparişini alan da var. Pes etmedikten sonra emin olun illaki o sipariş size gelecek. Diyeceklerim bu kadardı. Bol satışlar dilerim. İyi günler.